Selamlar herkese. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu kedi sahiplenme. Kedi sahiplenmeli miyim? Sahiplenmeden önce nelere dikkat etmeliyim? Acaba sahiplendikten sonra pişman olur muyum? Bu gibi sorularla alakalı kendi fikirlerimi söylemek istedim açıkçası. Ee, kedimin ismi Casper. Yaklaşık bir buçuk yıldır birlikte yaşıyoruz. Yavruyken e, sahiplenmiştim. Ee, tabii benim kedim çok uslu, çok sakin. Bayağı bir ev arkadaşım gibi. Burada önemli olan husus şu, direkt şunu söylememin sebebi e, kedi sahiplenirken ya da kedi alırken dikkat etmeniz gereken önemli konu, yanınıza aldığınız şey bir canlı, bir ev arkadaşı gibi düşünün. Bir ev arkadaşı alıyorsunuz aslında. E, ilgiye ihtiyacı olduğunu, e, onun da bir canlı olduğunu, bakıma, ilgiye ihtiyacı olduğunu unutmamak lazım. E, bir zaman sonra işte sadece kediyi seveyim, sadece sevsin, sevdirsin, bunları düşünmemek lazım. Bazen gıcıklık da yapacaktır, bazen sağa solu tırmalayacaktır da, bazen sizi gıcık da edecektir, bazen miyavlayacaktır da ama genel anlamda eğer uslu bir kedi ise, ki biraz da sahibiyle alakalı bir durum bu, öyle zannediyorum. Şimdi mesela şu an biraz aslında çok uslu ama yani alıştığı için herhangi bir zarar da vermez, tırmalamaz ama şu an çok uzun süre kucağımda kaldığı için kuyruğunu sallamaya başladı. Pek de memnun değil gibi. Neyse, ben anlatmaya devam edeceğim. Şimdi e, iyi yönlerinden ve kötü yönlerinden biraz bahsedeyim e, sizlere. E, benim açımdan iyi yönleri e, sürekli yanınıza gelip kendini sevdiriyor. Onun dışında sizinle birlikte uyur kediniz. Eğer usluysa, sevdiyseniz sizinle birlikte uyur. Sabah kalktığınızda yanınızda mırıl mırıldır, kendini sevdirir. İşte aranızda bir buçuk iki metrelik mesafe nereye giderseniz peşinizden gelir eğer sizi severse ve siz de ilgilenirseniz. Onun dışında e, genel anlamda sizi tanıdığı için hareketlerinizden sizi anlıyor. Gerçekten bazen üzgün olduğunuzda, mutlu olduğunuzu da anlıyor kediler. Bunlar böyle olduğuna bakmayın. Bunlar var ya, değil mi?
Ve devamında siz evde olduğunuzda nasıl ki bir sev-, sevdiğiniz birisi evde olduğunda mutlu olursunuz. Onun yanında olduğunda, evde olduğunuzda kediniz çok mutlu oluyor. Bazen sizinle ilgilenir. Gerçi benim kedi yirmi dört saatin yirmi altı saati uyuyor ama genelde onun da mutlu olduğunu düşünüyorum. Ee, ve dışarıdan eve gelir gelmez ona bir şey getirdiğinizi zannediyor. Sürekli yanınıza geliyor. Bana bir şey mi getirdin filan diye. Öyle nerede hem sürekli uyuyor. Sadece yemek ye, tuvalete git. Öyle dışarıdan bana birisi bir şeyler getirsin. Yok ya. Öyle bir dünya yok. Değil mi? Onun dışında onu e, sevdiğinizi anlıyor. Anladığı için şu an zaten herhangi bir tırmalama, herhangi bir problem çıkarmıyor. E, kucağımda oturmaya devam etmemesinin sebebi ona zarar vermediğimi anlaması. <laughs> E, çok fazla olmasa da bazı e, olumsuz yanları da var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum çünkü eğer sahiplenmek istiyorsanız bunları da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Çünkü eğer böyle bir yükün altına girecekseniz e, bunları göz önünde bulundurmanız önemli açıkçası. Şimdi açıkçası benim açımdan en kötü e, yanlarından bir tanesi çok fazla tüy döküyor bu cins. Scottish bunlar. Çok tüy döküyor, aşırı tüy döküyor. Onun dışında hayır sana söylemiyorum. Başka bir kediye söylüyorum. Kızma. Hmm, ne yaptıysam bu tüy olayına bir çözüm bulamadım açıkçası. Çok fazla tüy döküyor. İşte arada bir tüylerini kestiriyoruz. Onun dışında devam. Koku konusunda yani şimdi kum var, kum var biliyorsunuz. Tuvaletini kumuna yapıyor. Bir de maması, bazı mamalar ağır kokuyor. Koku konusunda ben biraz hassas olduğum için beni birazcık zorlayan konu o. Tüyler ve koku. Ek olarak bazı şeyleri tabii not aldım unutmayayım diye. Ee, tabii şimdi kum kullandığı için de ayaklarına yapışıyor. Sonra evin çoğu kısmı. O yüzden ben mesela robot süpürge kullanıyorum ama gene de kumları evin dört bir yanına saçılıyor. Bunu da unutmamak lazım. Daha iyi bir çözümü olan varsa bana yazabilir. Ee, kum kutusunun önüne e, aslında bir paspas gibi bir şey koydum ama çok etkilemiyor. Ee, ve tabii her ne kadar önlem alırsanız alın, her ne kadar kediniz uslu olursa olsun, sana uslu dedim oğlum. Her ne kadar uslu olursa olsun gene de tırmalıyor sağa solu, yatak köşelerini, kanepe köşelerini. Ben bazen kızıyorum mesela, sesimi yükseltiyorum. Ee, sesimi yükseltiyorum. Sonra şey yapıyor, duruyor ama gene de sağa solu tırmalıyor yani. Ona göre örtü falan aldım mesela ama gene de tırmalıyor yani. Boş yakalarsa affetmez.
Ve son olumsuz yanı, bu günümüz Türkiye şartlarında mamalar çok pahalı. Kum çok fazla gitmiyor. Yani bir kum aldığımda iki ay üç ay gidiyor ama mama, nasıl ki siz besleniyorsanız ona da sağlıklı mamalar almak lazım. Sağlıklı mama almadığınız takdirde ilerleyen zamanlarda sağlık açısından problemler yaşayabiliyorlar. O yüzden e, kaliteli mama almak lazım. Onlar da beş yüz T L, altı yüz T L şu anki güncel fiyat, minimum e, fiyatlar pahalı açıkçası. Bakımı, masrafları, aşıları, özellikle ilk aldığınızda bunları da göz önünde bulundurmanız gerekir diye düşünüyorum. Ee, ama her şeye rağmen ben tabii ki Casper'ı seviyorum ve kapanışta da Kjersti Skomsky'nin e, Skomsvold bir söyleyemedim ya. Kjersti Skomsvold'un okuduğum bir kitabında şöyle yazıyor. Diyor ki, yeryüzünde yaşadığımız her an kederle ödenmek zorundadır. Yani yaşadığımız özellikle her güzel şeyin maalesef bir bedeli var. Bunu da unutmamak lazım diyorum ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mikrofona, mikrofona.